Ankara'da düşen Libya Genelkurmay Başkanı'nı taşıyan uçak vardı hatırlarsanız. Bu uçağın kara kutusunun incelemeleri tamamlandı ve açıklandı. Ses kayıtları açıklandı. Pilotlar son düşmeden önce, görüntüler bu tam düşerkenki görüntüler. Düşmeden önce e, neler konuşmuşlar? İki jeneratörün devre dışı kaldığını söylüyorlar pilotlar konuşmalarda ve acil kodla iniş istiyorlar. Kuleyle hemen haberleşmeye başlıyorlar. Kule de hemen onlara iniş için bir ayarlama yapmaya başlıyor fakat o arada uçak düşüyor. Ulaştırma Bakanı Abdülkadir Uraloğlu anlattı bu e, durumu. Kaza kırımı ekiplerinin uçağın düştüğü noktadaki bütün incelemelerden İngiltere'de yapılan işlemlere kadar refakat edeceğini ve süreci takip ettiklerini söyledi. Kalkıştan yirmi yedi dakika sonra düşmüştü uçak ve otuz, pardon yirmi yedi dakika sonra iletişimi kesilmişti. otuz yedinci dakikada da, yani on dakika sonra da düşmüştü iletişim koptuktan sonra ve kara kutu kayıtları da işte bu şekilde açıklanmış oldu. Tüm jeneratörlerin çalışmadığını belirtiyorlar sevgili seyirciler, pilotlar. Şimdi bu e, Libya uçağının düşmesinden bir süre önce de bizim kargo uçağımız düşmüştü biliyorsunuz Gürcistan'da ve yirmi hava kuvvetleri personeli şehit olmuştu. Bununla ilgili merak edilen bir soru. Libya uçağının kara kutusu bulundu ama C yüz otuzun kargo uçağının kara kutusu sonuçlanmadı hala. Niye sonuçlanmadı? Neredeyse iki katı süre geçti aradan. Bu uçağın kara kutusunun, bakın, uçakların düştüğü yer. Biri Ankara'da düştü. Falcon elli tipi özel jet, Libya Genelkurmay Başkanı ve sekiz kişiyle birlikte yirmi üç Aralık iki bin yirmi beşte Ankara'da düştü. Kara kutu İngiltere'de incelendi. kırk üç günde sonuç açıklandı. Diğeri C yüz otuz Herkül kargo uçağı on bir Kasım iki bin yirmi beşte düştü. yirmi askerimiz şehit oldu. Kara kutu TUSAŞ'ta inceleniyor. Türkiye'de seksen beş gün geçti üzerinden kazanın ama hala kara kutu açıklanmadı. Bu kara kutunun açıklanması bekleniyor. Kamuoyu bunu bekliyor. Bu uçak niye düştü? yirmi Türk Hava Kuvvetleri personeli, hepsi F on altı konusunda uzman isimler. Niye hayatlarını kaybettiler? Niye şehit oldular? Bu uçağın düşmesinin perde arkasında ne var gerçekten? Çünkü izaha muhtaç bir durum. C yüz otuz kargo uçağı, dört motorlu, biri bozulsa, ikisi bozulsa bir şekilde inebilecek bir uçak. Bu kadar güçlü. Ama nasıl oluyor da bu olay gerçekleşiyor? Kargo uçağı düşüyor, gövdesi bir tarafta, kafası bir tarafta, böyle bir kaza. Bunun kara kutu sonucu herkesin çok merak ettiği bir durum sevgili seyirciler.